Değerli arkadaşlar, A kitapçığı 15. soruya bakacak olursak tatlı sularda yaşayan ve hücre çeperi bulunmayan protista türlerinde kontraktil koful bulunur. Bu organel osmoz ile hücre içerisine giren fazla suyu dışarıya pompalayarak hücrenin su dengesini ayarlar. Bakın çeperi olmayan dedi. Çeper olsaydı canlımızda içeri giren fazla su hücre zarını arkadaşlar hücre zarını çepere kadar temas ettirecek ve içeri su girişini engelleyecekti. Hücremiz turgor durumuna geçip su girişi engellenecekti. Ancak değerli arkadaşlar çeperi olmadığı için içeri fazla su girerse bu hücremiz patlayabilir. Patlamaması için su motoru gibi kontraktil koful çalışır. İçerideki fazla suyu dışarıya doğru pompalar. Kontraktil koful çalışması için ATP enerjisi gereklidir. Buna göre yaşadığı ortamdan alınarak tuzlu ortamına bırakılan bir amipte, yani tuz oranı fazla. Başlangıçta %100 su var iken tuz sıfırdı arkadaşlar. Şu an %20 tuz olsun, %80 su var. Bakın başlangıçtan daha az su olduğu için durumlarından hangilerinin gerçekleşmesi beklenir? Kontraktil kofulun çalışması azalır çünkü daha az su var. Daha az su dışarıya pompalayacak. Fazla su alınması durumunda amip hemolize uğrayacak. Hemolize uğramasın diye kontraktil koful çalışır ve bunu engeller gençler. Kontraktil kofulun mitokondriye dönüştürerek ATP etmesi gerçekleşmez arkadaşlar. Sadece tek katlı zarlı organeller birbirine dönüşebilir. Endo olduğu için durumlarından hangilerinin gerçekleşmesi beklenir? Kontraktil kofulun çalışması azalır çünkü daha su var. Daha su dışarıya pompalayacak. Fazla su alınması durumunda amip hemolize uğrayacak. Hemolize uğramasın diye kontraktil koful çalışır ve bunu engeller gençler. Kontraktil kofulun mitokondriye dönüştürerek ATP etmesi gerçekleşmez arkadaşlar. Sadece tek katlı zarlı organeller birbirine dönüşebilir. Endoplazmik retikulumumuz Golgi'ye, Golgi lizozoma, lizozom da kofula dönüşebilir. Çift katlı zarlı organele dönüşemez. O zaman cevabımız A şıkkıdır arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, A kitapçığı 16. soruya bakacak olursak azot döngüsü sürecinde görev alan canlılarda aşağıdaki biyolojik olaylardan hangisi gerçekleştirilmez? A. Denitrifikasyon bakterilerinin azotlu bileşiklerden serbest azot oluşturması. Nitrifikasyon havadaki serbest azotu canlıların kullanacağı şekilde dönüştürürken denitrifikasyon, bakın tersi bu olayın atmosferdeki serbest azotu artırıcı yönde etki yapmalarıdır. Doğrudur.
B şıkkı nitrifikasyon bakterilerinin fotosentez ile organik besin üretmesi. Nitrifikasyon yapan bakteriler gençler kemosentetik bakterilerdir. Fotosentetik değildir. Cevabımız B şıkkı. C şıkkına, D'ye ve E'ye de tekrar bakalım. Nitrit bakterilerinin amonya, bitkiler amonya kullanamaz. Nitrit bileşikleri haline dönüştürmesi gerçekleşir. Bitkilerin azotlu tuzları organik besin sentezinde kullanmaları gerçekleşir. Hayvanların proteinleri yadımlama, yıkım reaksiyonuyla aldıkları proteinleri yıkaraktan üzerinde amonyak oluşturması gözlenir. Cevabımız B şıkkıdır. Değerli arkadaşlar, A kitapçığı 17. soruya bakacak olursak aşağıda canlılarda meydana gelen protein metabolizması özetlenmiştir. Buna göre protein metabolizması ile ilgili yargılardan hangileri doğrudur? Öncelikle sorumuza bakacak olursak X olayı protein sentezi, dehidrasyon, Y olayı hidroliz, yıkım tepkimesi, Z ise solunumdur arkadaşlar. Bunları belirttikten sonra öncüllerimizi okuyalım. 1. X olayı protein sentezi. Bakın protein sentezi bütün canlılarda DNA kontrolünde ve ribozomda gerçekleşir. Doğrudur. Y olayı hidroliz demiştik. Y olayının gerçekleşmesi için hidroliz enzimleri kullanılır. Doğrudur. 3. Z olayının temel amacı amino asitlerin daha zararsız hale gelmesini sağlamak. Solunumun amacı enerji üretmektir. Amino asitlerin daha zararsız hale gelmesi değildir arkadaşlar. 1 ve 2 doğru. Cevabımız D şıkkıdır. Değerli arkadaşlar, A kitapçığı 18. soruya bakacak olursak yukarıdaki soy ağacında X'e bağlı çekinik olarak taşınan renk körlüğünü fenotipinde gösteren bireyler taralı olarak verilmiştir. Yani renk körü olan bireyler taralı olarak verilmiş. Ben de onların genotipini yazdım. Bayanların renk körü X küçük R X küçük R, erkeklerinki ise X küçük R'ye X küçük R'ye şeklinde. Buna göre numaralı bireylerle ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? Birinci bireyden ikinci bireye bakın, yani babadan kız çocuğuna X kromozom aktarılır ve babamız sağlam olduğu için gençler baskın gen, sağlıklılık genini taşır. Bakın büyük R vermiş. Annemiz renk körü olduğu için kız çocuğuna her zaman kendinde olan X küçük R, X küçük R'den bir tanesini verecek ve renk körü olmasını sağlayacakken babadan gelen sağlıklılık geni, sağlıklı olma geni çocuğun renk körü olmasını engellemiştir. B şıkkı ikinci birey renk körlüğü bakımından heterozigottur. Evet, yazdığımız gibi büyük R küçük R'dir. C dördüncü bireyde bakın dışarıdan gelmiş bir birey, dördüncü birey, dişi bir bireyimiz. Renk körlüğü yönüyle çekinik gen, yani renk körlüğü geni yoktur diyor. Küçük R yoktur diyor. Gerçekten öyle midir? Bakalım.
Şu erkek çocuk için bakın babamız Y kromozomunu verecek. Bunun renk körü olmasını sağlayan küçük R'yi annesi verecek. Anne taranmadığına göre annemiz büyük R küçük R'dir ve annemizde küçük R geni bulunmaktadır. C şıkkı yanlış oldu arkadaşlar. Cevabımız C'dir. D ve E'ye bakacak olursak yani renk körlüğü geni yoktur diyor. Küçük R yoktur diyor. Gerçekten öyle midir? Bakalım. Şu erkek çocuk için bakın babamız Y kromozomunu verecek. Bunun renk körü olmasını sağlayan küçük R'yi annesi verecek. Anne taranmadığına göre annemiz büyük R küçük R'dir ve annemizde küçük R geni bulunmaktadır. C şıkkı yanlış oldu arkadaşlar. Cevabımız C'dir. D ve E'ye bakacak olursak üçüncü bireyin oluşmasında bir anormallik gerçekleşmiştir. Bakın Y kromozomunu babadan, X kromozomunu anneden alacak. Anneden küçük R gelmesi gerekirken büyük R olmuş. Mutasyon yani bir anormallik olmuştur. Doğrudur. Beşinci birey, bakın arkadaşlar beşinci birey babasından renk körü geni almıştır. Evet, babasından bakın yine kız çocuğumuz. Babadan X küçük R yazacağız. Ancak renk körü olmadığı için anneden büyük R geni gelmiş ve bu çocuğun sağlıklı olması sağlanmıştır. Beşinci yani E şıkkı ve D şıkkı da doğrudur arkadaşlar. Cevabımız C şıkkıdır. Değerli arkadaşlar, A kitapçığı 19. soruya bakacak olursak aşağıdaki şekil bir canlıya ait mayoz bölünmenin evresi gösterilmiş. Kromozomlar ekvatorda, bakın tek sıra ise bu evremiz metafaz 2 evresidir arkadaşlar. Metafaz 2 evresidir ve bu canlının anafaz 2 evresinde bakın kromozomlar bu şekilde kardeş kromatitler ayrılacak ve bunlar arkadaşlar farklı hücrelere gidecek ve sonuçta bakın şöyle görüldüğü gibi N eşit 2, N eşit 2 kromozomlu hücreler oluşacak. Başlangıçta o zaman 2N eşit 4 kromozoma sahip bir canlıymış. Buna göre bu bölünmeyi gerçekleştiren hücre ve bölünme süreciyle ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? Profaz 1 evresinde crossing over olayı gerçekleşmiştir. Evet, bakın şurada görüldüğü gibi kırmızı kromozomda mavi kromozomun bir parçası var. Parça değişimi gerçekleşmiştir. 2N eşit 4 kromozomlu bir hücrenin bölünme sürecidir. Zaten biz başlarken açıkladık burasını. C. Gösterilen evre mayozun metafaz 2'sidir. Evet, bunu da başlangıçta söyledik. Şekli görür görmez. D şıkkı gösterilen evredeki hücrede 2 tane kromatit bulunmaktadır. Hayır arkadaşlar, 4 kromatit 2 kromozom bulunmaktadır. D şıkkı yanlıştır. E şıkkına bakacak olursak bu evreden sonra kardeş kromatit ayrılması gerçekleşecek. Bakın biz yanında çizdik zaten anafaz X'ini. Doğrudur. Cevabımız D şıkkıdır arkadaşlar.
Değerli arkadaşlar, A kitapçığı 20. soru, yani son sorumuza bakacak olursak canlıların sınıflandırması ile ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? A şıkkı, aynı türe ait canlılar arasındaki genetik benzerlik derecesi farklı türlere göre daha fazladır. Evet, fazladır. Örnek insan insana, keçi keçiye daha çok benzer, İnsan keçiye daha az benzer. Bakın farklı türlerdeki benzerlik derecesi azalır. Aynı türde benzerlik derecesi fazladır. B şıkkı, aynı familyada incelenen, aynı ailede incelenen iki farklı canlı türünün cinsleri aynı olamaz. Aynı olabilir arkadaşlar. Örnek Pinus nigra siyah çam, diğeri Pinus alba. Bakın cinsleri aynı, aynı familyadalar, farklı türler bunlar. Cinsleri aynı olabilir. Cevabımız B şıkkıdır. C, D, E'ye de bakalım yine. Aynı takımda incelenen iki farklı canlı türünün sınıfları kesinlikle aynıdır. Sınıflandırma basamaklarını yazacak olursak tür, cins, aile, takım, sınıf, şube ve alemdir arkadaşlar. Bakın takımları aynı ise, bakın alt basamakları aynı ise alt taksonları, üst taksonlar kesinlikle aynıdır. Sınıfları kesinlikle aynıdır. Doğrudur arkadaşlar. D şıkkı, bir şubedeki, bakın şubedeki örnek hayvanlar alemi omurgalılar şubesi. Bir şubedeki canlı sayısı o şubeye ait sınıf, örnek memeli sınıfı olsun. Sınıfın canlı sayısından fazladır. Doğru. Memelilerdense omurgalıların sayısı daha fazladır. Arkadaşlar E şıkkı, bir takımdaki canlı